Değerli izleyiciler, hepinize iyi günler diliyorum. Aracımız doksan sekiz model Honda C R V. Aracımızda şöyle bir durum vardı. Aracın e, subapları değişti. Subaplar değiştikten sonra tüm montajı yapılıyor. Teste çıkılıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Gayet her şey stabil devam ediyor. E, ertesi gün araba çalıştırıldıktan sonra benzinde çalışıyor, sıralı L P G olduğu için. E, araç benzine geçer, şey, L P G'ye geçerken bir anda titremeler oluyor. Böyle rölanti düşüp geri kalkmaya başlıyor. Bir süre böyle devam ediyor üç dört saniye. Sonra araba tekrar toparlayıp L P G geçiyor ve daha sonra L P G'de stabil bir şekilde devam ediyor. Aynı şekilde bu birkaç gün devam ediyor sürekli. Denemek için e, ben hani benzinden L P G'ye geçerken bunu yapıyor ama acaba L P G'den benzine geçerken ne oluyor diye düşündüm. Direkt düğmeye bastığımda araç L P G'den benzine geçerken bir anda stop etti. Acaba bir anlık mıydı diye düşündüm. Sonra tekrar denedim, yine aynı şekilde L P G'den benzine geçerken, benzinden L P G'ye geçerken titriyor, rölanti düşüyor veya işte bu şekilde sıkıntılar çıkıyor ve araba bazen stop ediyor. Bazen kendi kendini toparlamaya çalışıp toparlayıp e, normal haline geliyor. E, L P G acaba yani subap değişiminden sonra acaba L P G ayarı tutmadı da ondan kaynaklı mı diye düşündük. L P G ayarına sokmaya çalışıyoruz. Araç bir türlü L P G ayarı tutmuyor. Nedendir diye araştırıyoruz ama araç benzinde çok rahat bir şekilde gidiyor. L P G'ye geçtikten sonra da çok rahat bir şekilde gidiyor. Sadece benzinden L P G'ye, L P G'den benzine geçerken bu dediğimiz sıkıntılar oluyor. E, sorunu bulamadık. Epey de bir uğraştık. Hiçbir şekilde bulamadık. Sonra bir süre sonra araçta hafif teklemeler e, olmaya başladı. Acaba ateşlemede mi sorun var diye açtığımızda L P G e, bujilerin dördünün de yanmış olduğunu gördük. Ve bujiler yaklaşık bir aylık bujiler bunlar. Onu daha önce belirteyim. Ne oluyor bu arabaya, neler oluyor, neden bu sıkıntı diye düşünürken epey bir sıkıntı araştırdık, ettik ama hiçbir şekilde bir sorun bulamadık. Birkaç gün daha böyle arabaya kullandık. Sonra sağ olsun eski ustalarımdan bir tanesine durumu danıştım. Ee, dedi L P G enjektörlerinin de sıralamasını yanlış bağlarsanız böyle bir sıkıntıyla karşılaşabilirsiniz. Ben daha önce karşılaştım. Seninki de öyle bir şey olabilir mi diye söyledi. Ben de ısrarla öyle olmadığını. Çünkü zaten L P G enjektörünü özellikle kontrol ettim iki üç defa. L P G C ayrıca götürdüm. O bakta ayrıca herhangi bir sıkıntı yok. Enjektörler sağlam, hiçbir sıkıntı yok. Benim bildiğim bu, başka bir şey yok dedi. Ben daha yanından ayrıldım. Aynı gün akşama doğru aklıma geldi. Acaba bence L P G enjektörleri tamam e, doğru bağlı da acaba benzin enjektörlerinin bağlantısında acaba bir sıkıntı olmuş olabilir mi aracı toparlarken? Çünkü subap değişimi yapıldığı için söküldü komple diye düşündük. E, kablo olarak kontrol ettiğimde e, benzin enjektörünün bir ve iki numaralı enjektörlerin kablolarının ikisinde birbirine yetişebildiğini, diğer ikisinin yani üç ve dördün yetişemediğini, üç ve dördü kendine göre ayarlı zaten oraya giriyor. Ancak e, bir ve iki numaralı enjektörlerin kabloların her ikisinin birbirine yetiştiğini gördüm. Acaba diye düşündüm, bunlar yanlış bağlanmış olabilir mi? bir ve iki numaralı enjektörün kablolarını çıkarıp ters bağladım. Yani eskisine göre ters bağladım. Arabayı tekrar kontağa bastım, çalıştırdım. Benzinden tüpe geçerken, tüpten benzine geçerken hiçbir sıkıntı yok. Arabada düzeldi.
Sadece L P G'ye geçtikten sonra e, araba gaz yemiyor. Yani gaza basınca direkt stop ediyor. O da L P G ayarındandır diye düşündük. L P G ayarına tekrar bilgisayara bağlı ayarlarını yaptık. Araba şu anda arkadaşlar saat gibi çalışıyor maşallah. Yani sıkıntı e, benzin enjektörlerinin bir ve iki numaralı benzin enjektörlerinin elektrik tesisatının yanlış bağlanmış olması. bir ve ikiyi yer değiştirmişler yanlışlıkla. Ha, ustaların burada hatası olduğunu söylemek için söylemiyorum. Çünkü kablolar zaten e, e, bandajları sıyrıldığı için açılmış. Her ikisi de birbirine yetiştiği için acaba hangisi hangisinin çok anlaşılmıyor. O yüzden bağlanmış. Araba çalışınca demek ki sıkıntı yok diye düşünüldüğü için e, bu şekilde devam ediliyor. Tabii biz arızayı bulduktan sonra ters bağlandığını anladık. Olur da böyle bir şeyle karşılaşabilirsiniz düşüncesinden dolayı e, paylaşayım dedim. İlginç bir e, sıkıntı. Belki çok yani belki çok sık karşınıza çıkmayabilir ama olur da böyle bir şey karşılaşırsanız en azından bilginiz olsun diye paylaşayım istedim. Hatta benzinden e, L P G'ye, L P G'den benzine geçiş için cihazı, yani arabayı O B D cihazına, e, test cihazına bağladık. Orada da bayağı bir e, veri akışlarında sıkıntı vardı. E, onu da özellikle e, dikkat etmeni isterim. Hatta orada özellikle e, şarj dinamosunun çektiği yükü, yani şarj dinamosuna binen yükü özellikle dikkatini çekmek isterim. Çünkü orada yüzde doksan dörtlere kadar şarj dinamosu yüke biniyor. Çok ciddi anlamda zorlanıyor. Ee, onu özellikle dikkatini çekerim. Videonun içinde de ayrıca bunu koyacağım. Bilginiz olsun. Hepinize iyi günler diliyorum.